Şimdi sağlık durumu, dün iki tane arkadaşımız öncelikle rahatsızlandı. Bunlar tedavi amaçlı hastaneye gittiler. Şu an durumları iyidir. Bugün grevimizin 6. günü. Yani bu olayın bir an önce çözülmesini istiyoruz. Bak bu insanlar bu yağmurun altında, çadırın altında yerde yatıyorlar. Yazıktır, günahtır. Yani bütün Adana milletvekillerine, Vali Bey'e, Zihni Bey'e istirham ediyorum. Bu olaya el atsınlar. Bu insanların mağduriyetini çözsünler. Sonuçta bunlar bir esnaf. 19 sene önce verilmiş bir hak var. Yani 19 sene önce sen bana burayı hal diye satmışsın, işletmişsin. Benden kiranı, rusumunu, her şeyini almışsın. Ha, yeni çıkan yasa şunu emrediyor. Diyor Türkiye genelindeki bütün haller bakanlıkta tescil edilecek. Burada da iki tane hal var. Vedat Dolakay hali tescil edilmiş, Yüreğir Sebze hali tescil edilmemiş. Yani bu işin arkasında bir art niyet olduğunu düşünüyoruz. Çünkü siyasiler sorun çözer, sorun üretmez. Sağlık durumları şu an iyi. Tabii aramızda kalp hastası olan arkadaşlar var, böbrek rahatsızlığı olan arkadaşlar var, mide rahatsızlığı olan arkadaşlar var. Artı bununla beraber malum kış ortamıdır. Eksi 7-8'lere düşen bir hava sıcaklığı var. Gördüğünüz gibi zaten insanlar yağmurda çadırın altında yatıyor. Nedir? Kendi ekmekleri için. Yani bu sorunun bir an önce çözülmesini istiyoruz. Herkesi bu konuya duyarlı olmaya çağırıyoruz. Yani bu olay bitsin. Zaten bu insanları insan burada bir dakika tutamaz sorun çözülürse. Zaten bizim tuhafımıza da giden odur. Yani bir gerekçe gösterse, dese ki şurası şuradan şuradan dolayı olmuyor. Biz de ona göre hukuki yollara başvururuz. Zaten haklıysak hakkımızı alırız, hakkımız yoksa da bu kadar direnmeyiz.
Biz Perşembe gününde bugün 6. gündür açlık grevindeyiz. Bu muşambanın altında 2 gündür yağmurun altında açlık grevimizi sürdürüyoruz. İnşallah dün engelliler günüydü. Sayın Başkanımız engelsiz bir dünya istiyorum diyordu. Bir soranı vardı. Bu insanlar yarın hep engelli olacak. Bu betonun üzerinde, bu yağmurda, bu şeyde, burada yağmurun altında yatarak betonun üzerinde ne olacak? Bunlar hep hasta ve engelli olacak yani. Sanıyorum inşallah yani kalkıp da bizim bir an önce bizim tescilimizi yapıp bizi burada kaldırır ve engelli olmayız.
Ben kalp hastasıyım. Hastaneye kaldırıldım. Kalbimde mitral rahatsızlığı var. Ritim bozukluğu var kalbimde. Ve ben hastanede olmam lazımken ben şimdi bu durumda yani kendimi savunmaya çalışıyorum. Hakkımı istiyorum ben.
1993'ten bize bu hal olarak satılmıştır. Ellerimizde 19 tane arkadaşımızın tapuları var. Elimizde belgelerimiz var. Tapu olarak 19 tane tapumuz var. Bize burayı Salahattin Çolak döneminde tapu verildi, hal diye satıldı bize. Hal diye biz bu dükkanları aldık. Bugün 17-18 yıldan beri biz Salahattin Çolak'tan bu yanı Aytaç Durak'ın döneminden bunun dönemine kadar belediye bizde rusum alıyor. Rusum alıyordu. Halde müdür bulunmak şartıyla. Şu an bizim başkanımız diyor ki burası diyor hal diye bir şey değil diyor. Burası hal değil diyor. Burası diyor perakende olacak. Sayın Başkanım, şimdiye kadar burası hal değilse sen niye bizden rusum aldın arkadaş? Niye bize hal diye bu dükkanları sattınız? Hal diye satılan dükkan şu an niye perakende oluyor?
Zihni duysun sesimizi. Görsün halimizi zihni. Kendi evladı olsa böyle bırakır mı?